Arkadaşlar merhaba. Bugün Tesla Model Y için uygun maliyetli ve konforlu yatağı nasıl hazırladığımızı anlatacağım. Öncelikle yatak formu aracın ölçüleriyle tam uyumlu. Kullandığımız malzemeleri anlatarak başlayayım. 5 santim kalınlığında 120'ye 240 santim bir sünger alacağız. Bu plaka ölçüsü optimum ölçüdür. Böylelikle ekstra kesim yapmak zorunda kalmayacağız. Süngerin sertliği en az 32 dansite olmalıdır. Dansite süngerin yoğunluğudur arkadaşlar. İşe şöyle başlıyoruz. Aracımızın bagaj havuzunda bulunan iki parçalık üst kapağı alıyoruz. Süngerin üzerine tam ortalı bir şekilde koyacağız. Uç tarafını ölçekleyerek yatağı ne kadar kesmem gerektiğini oranladım. Şimdi bu oranların nasıl olduğunu size tek tek anlatacağım. Arka uç kısımlarında 30 santimlik bir çıkıntı var. Tekerin hemen arkasında kalan kısım bu. Araçta şarj kablosunun vesairenin konduğu kısım. Burayı biraz göz kararı aracın formuna göre çiziyorum. Aracın iki kapı arası 120 santim. Boydan da koltuklarla bagajın bittiği nokta 187 santim. Temel ölçüler bunlar. Bu iki ölçü arasındaki dikdörtgende yapacağız bütün bu işlemi. Evet, sağ tarafı düzgün bir şekilde çizdik. Sol tarafı da düzgün bir şekilde çiziyoruz. 30 santimlik bir kısım bırakacak şekilde aracın formuna uygun bir şekilde diğer kısımları da çiziyorum. Şimdi plakanın fazlalık olan kısmını, yani 53 santimlik kısmını çıkartacağım. Evet, burayı kestik. Şimdi boyadığım kısımları çıkartıyorum. Bagaj kapağı kısmındaki formu düzenliyorum. Bir yandan da bilgi vereyim. Süngerin sertliğinin fazla olmasının sebebi zaten kalınlığı 5 santim olan bir sünger kullandık. Yatakların konforunun artması için biraz sert olması gerekiyor. Aksi takdirde yattığınız zaman sert zemini hissedebilirsiniz.
Şimdi diğer boşluk kısımları çıkartıyorum. İşlem bu kadar basit aslında. İnternette gördüyseniz çok fahiş fiyatlara satılıyor. Ayrıca şişme şeklinde satılanlar da var. Pratiklik açısından iyi ancak hiçbir zaman süngerin konforunu vermez. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında ben bu yatağı iki parçalı olarak düşündüm. Tam koltuklarla bagajın birleştiği noktadan bir kesim daha atacağım ama şu anda kılıf ve kesim bölümünü yapamayacağım. Çünkü bu işlem bittikten sonra yolculuğa çıkacağım. Şimdi ürünü deneyelim. Bagaj kapaklarını tekrar yerleştiriyorum. Evet, şimdi yatağı içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi tam oturdu, kusursuz bir şekilde. Yolda giderken arka ekranı kullanmak isterseniz ekran kısmına bir çentik atabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmanızı rica ederim. Hoşça kalın.